Yarışmamızı yapıyoruz. yirmi U S D T ödüllü yarışmamız için yayını kontrol ediyorum arkadaşlar. Şimdi biz isimleri hazırladık arkadaşlar. O yüzden biraz geç kaldık. Kusura bakmayın.
Hepinize merhabalar. Bugün bahsettiğimiz
Ee, biraz geç kaldık. Ee, şimdi isimleri okuyacağım. Eksiklik ya da yanlışlık olanlar bize bildirsin. Biraz daha yayına katılım artsın. Ee, canlı yayını hemen yapacağız arkadaşlar. Bir kişiye yirmi U S D yapacağız, dağıtacağız. Mail adresimizi de şimdi yapac-, yazacağız arkadaşlar. yedide demiştik Sinan. Biraz geç açtık. yedide demiştik arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz geç açtık. Ancak ayarlamaları yaptık. Çünkü yorumları toparladık. Yanlışlık olmasını istedik. Ee, öncesinde arkadaşlar e, birkaç hatırlatma yapayım. Yayına gelsinler hem. Binance vadeli işlemler Futures İngilizce sitede kullanabiliyorsunuz. Ee, mobil cihazlarınıza da vadeli işlemlere tıkladığınızda Futures bölümüne tıkladığınızda şurada size Futures akontunuzda referral kod isteyecek. Buraya Türkiye yazarsanız yüzde on bir komisyon indiriminden faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yarışmayı başlatacağız. Biraz daha birkaç kişi daha olsun. Bizim de iftar saati yaklaşıyor biliyoruz. E, çok uzatmayacağız yayını. İftar saati olduğu için hemen dağıtacağız. E, birazdan isimleri okuyacağım. Yanlışlık olanlar varsa hemen hızlı bir şekilde e, günün en çok düşen iki coin'ini satın aldım videolarının üçüne yorum atarsa bu yarışmaya hak katılıyor, hak kazanıyor. Bir beş dakika içerisinde yarışmayı başlatacağız arkadaşlar. Uzun tutmayacağız. O yüzden gitmezseniz seviniriz. Ee, sonrasında mail adresimizi yazdık. O mail adresinize bize mail atıyorsunuz. U S D T adresiniz ya da onu konuşuruz arkadaşlar. Daha önce de birçok yarışma yaptık. Hepsinin parasını teslim ettik. Mail üzerinden e, yaparız. E, günün en çok düşen üç coin'ini satın aldım. Hatta videoların linkini atalım. Onların altına yorum yazıyorsunuz. Hemen hızlıca beş dakika içerisinde başlayacağız bu arada. Direkt üç videonun da arkadaşlar. Öyle daha kolay olmaz mı? Dediğim gibi ee, sayıda ödül vereceğiz. Mail adresimizi yazdık. Mail adresimiz kripto para ara at gmail nokta com. Buraya siz buradan siz de haberleşeceğiz. Mail atacaksınız. Bugün içerisinde paranızı göndermiş olacağız arkadaşlar. Yeni yayına gelenler için de şu an üç videonun da yorumunu, üç videonun da linkini atıyoruz. O videolara yorum atmanız yeterli. Birer tane yorum atmanız yeterli arkadaşlar. Hayır, sadece o üç videonun yorumları sayılıyor arkadaşlar. Bir beş dakika içerisinde yirmi U S D ödüllü yarışmayı başlatacağız arkadaşlar.
Şimdi ben o sırada okuyayım. Eksik varsa ben söylesin. Mustafa Batuhan Arslan, Orkun Kavak iki hakkı varmış arkadaşlar. Bakın iki videoya yorum atmış. Zafer Elma, biz hazırladık buraya. Zafer Elma üç hakkı varmış arkadaşlar. Akın Kalıçan bir hakkı var. Sinan Cengiz üç hakkı var. Emre Geyik bir hakkı var. Şeref Öztürk bir hakkı var. Ahmet Mert bir hak. Furkan Baki'nin üç hakkı varmış arkadaşlar. Çağrı Yaman'ın üç hakkı var. Mustafa Gedik'in üç hakkı var. Yunus Taştan'ın üç hakkı var. Görkem Kahyaoğlu'nun üç hakkı var. Can Muhammed Yönev üç hakkı var. üç hak, bir hakkı var. Meyal'in üç hakkı var. Hüseyin Tekin'in üç hakkı var. Berkay Yıldız'ın iki hakkı var. Efson'un iki hakkı var. Mehmet Dağlı bir hak. Stabitcoin bir hak. Harun Okumuş bir hak. Bilgehan Öztürk bir hak. Krito bir hak. Parli üç hak. Behzat üç harf. Osman Osmanoğlu üç hak. Şu an üç hakkı var. Arkadaşlar beş dakika içerisinde videoların altına üç video yayınladık. O videoların altına yorum atıyorsunuz. Videoların linki yukarıda var. Teşekkürler de olsa yorum atıyorsunuz. Hemen hızlıca ekliyoruz. Bu arada on dokuz yirmi beşte başlatacağız arkadaşlar. altı dakika sonra başlatacağız. Daha fazla uzatmayacağız. Ee, çünkü biliyorum herkesin iftar vakti. Bu tür yarışmalara devam edeceğiz arkadaşlar. Bundan sonra Sinan onlar da takip edecektir bizi. Biliyorum senin sıkı takipçin olduğunu. Ee, bundan sonra onlar da bizi takip edecektir. Çünkü bu tür yarışmaların devamı biliyorsun kanalda var. Ayrıyeten kanalda sadece yarışmadan ibaret değil, çok da yararlı bilgiler veriyoruz. Oldukça yararlı bilgiler. Evet arkadaşlar alırız. Oraya o videoların altına yorum atın. beş dakika içerisinde başlayacak. O videoların altına yorum atıyorsunuz. Kanala abone oluyorsunuz. Kanala abone olduğunuzu görmemiz için herkese açık yapıyorsunuz profilinizi, aboneliklerinizi. Görmezsek yedek tahlili iki tane var. Bakın onlara geçeceğiz. Bilginiz olsun. Yorum atıyorsunuz. Ee, günün en çok düşen iki coin'ini satın aldım adı altında üç tane video var. Onun her birine ayrı ayrı teşekkürler yazabilirsiniz. Herhangi bir şey yazabilirsiniz. Ee, beş dakika içerisinde başlıyoruz. Son bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Binance Futures web e, sitesinde, yani masaüstü cihazlarda Binance Futures, mobil cihazlarda vadeli işlemler diye geçen yerde henüz bir hesap açmamışsanız tıkladığınızda sizden bir referans kodu isteyecek. Buraya Türkiye yazarsanız yüzde on bir komisyon indiriminden faydalanabiliyorsunuz. yüzde on bir komisyon indiriminden faydalanabiliyorsunuz. Vadeli işlemlerde, yani Binance Futures'ta arkadaşlar referans bölümüne Türkiye yazarsanız e, yüzde on bir komisyon indiriminden faydalanabiliyorsunuz. Arkadaşlar videolara yorum atmanın yanında bakın kanalınızı kanalımıza abone olduğunuzu görmezsek, bunu görmemiz için yedi Mayıs videomuzda bunun nasıl yapıldığı var. Videoyu da yorum atmanız yetmiyor arkadaşlar. O videolara yorum atmanız yetmiyor. Sizin bu kanala abone olmanız gerekiyor. Bursa on altı attın galiba yorum. Biz kanalda gördük. Hangisini atmışsın? dokuz Mayıs'takini atmışsın. Kanalımıza abone misin? Görmemiz lazım. Kaz- Maile bir şey yazmıyorsunuz arkadaşlar. Kazanırsanız kazanan kişiye e, kazanan kişiye maille bize ulaşsın diye yazdık onu. Bu arada Büşra Bursa pardon Bursa on altı iki yorum attı. Ee, üç dakika sonra yarışma başlıyor. Onu da ekleyeceğiz şimdi. Ama kanalımıza abone olduğunuzu görmemiz gerekiyor. Israrla söylüyoruz. Zaten videoların altında var. Kanalımıza abone olduğunuzu görmezsek yedek talihliye geçeceğiz. Bu arada bin aboneye özel çok güzel ödüllü, böyle dört beş kişiye yüksek ödüllü yine yarışma düzenleyeceğiz. Arkadaşlar kanalımız sadece yarışmadan da ibaret değil. Gerçekten kanalımızda çok yararlı, çok güzel, hiçbir kanalda paylaşılmayan videolar da var. Ee, bu videoları da izlerseniz sizin için faydalı olacaktır diyorum. Ee, yarışmamızın başlamasına son üç dakika kaldı. Ee, çok kısa bir dakika sizden. Ee, siz o sırada yorumlarınızı atabilirsiniz arkadaşlar. yedi Mayıs videosunda nasıl kanalınıza herkese açık aboneliğinizi göstereceğinizi anlattım. Onu yapabilirsiniz. Sizden bir dakika müsaade istiyoruz. Hmm. Evet arkadaşlar, son bir checklist yapıyoruz. Ekleyenler var, yorum ekleyenler. Onları da ekliyoruz. Herkes mutabık olunca zaten bir dakika geçer, o sırada yarışmaya, çekilişe başlayacağız. Kimler eklendi bakalım sırayla. Umut Kalkan var mıydı zaten? Bakalım. Umut Kalkan yoktu. Ee, Umut Kalkan iki videomuza yorum atmış mı? Hayır, üç videomuza da yorum atmış Umut. Şimdi Umut'u ekliyoruz önce.
Evet, Umut'u ekledik yeni gelenlerden.
Harun ikinci hakkı.
Harun bir tane daha yazmış. Başka var mı?
Yeni keşfetmek lazım.
Tamam. Harun. Harun vardı zaten. Harun okumuş.
Harun Komşu'nun bir hakkı vardı. Şimdi yeni bir yorum yaptı.
C, aynı video değil herhalde. C T R C. Harun'un iki hakkı oldu. Diğer üçün başka birisi vardı.
Keşfetmek lazım.
Keşfetmek lazım. Bir de bu Bursa bir şey vardı.
Bu açmamış ama keşfetmek lazım tanıyoruz zaten.
Tamam.
Bursa on altı var.
Bursa on altı bir hak değil mi?
Bu, bu da üç hak attı. Ama şey aboneliğini görelim.
Aboneliğini görmemiz lazım arkadaşlar. Yarışma başlıyor arkadaşlar. Bu saatten sonra ee, süre tamamlandığı için bu saatten sonra gelen yorumları kabul etmiyoruz.
Süre tamam.
Artık bunu da yapalım. Bursa bu saatten sonra gelen yorumları kabul etmiyoruz. Şimdi yarışmayı başlatacağız. Arkadaşlar son bir kez okuyayım. Son bir kez hatırlatma yapayım. Hemen başlayayım. Hemen başlayayım. Zaten e, Sinan ulaşmazsa bize ikinci ve üçüncü yedek talihliye sırayla geçiyoruz. Umut, Umut önemli değil. E, senin olduğunu biliyoruz biz. Yine düzeltelim ama Umut Kalkan değil mi? Bakalım. Dediğim gibi son bir kez isimleri okuyacağım. Çok da uzatmak istemiyoruz. Umut neredeydi? Bulamadım. Hı. Evet, Umut.
Can Muhammed de sormuş. Onun üçlük çekiliş hakkı var zaten.
Şimdi arkadaşlar baştan söylüyorum. Söylüyorum isimleri baştan. Yeni gelenler için sen varsın Can Muhammed. Söyleyeceğim şimdi. Mustafa Batuhan Arslan bir hakkı var. Orkun Kavak iki hakkı var. Zafer Elma üç hakkı var. Akın Kalıçan bir hakkı var. Sinan Cengiz üç hakkı. Emre Geyik bir hak. Şeref Öztürk bir hak. Ahmet Mert bir hak. Furkan Baki üç hak. Çağrı Yaman üç hak. Mustafa Gedik üç hak. Yunus Taş'tan üç hak. Görkem Kahyalı üç hak. Can Muhammed Yönev üç hak. Tik Tak bir hak. Meyal üç hak. Hüseyin Tekin üç hak. Berker Yıldız iki hak. Efso iki hak. Mehmet Dağlı bir hak. Site Bitcoin bir hak. Harun Okumuş iki hak. Bilgehan Öztürk bir hak.
Kirito bir hak, Parli üç hak, Behzat üç hak, Osman üç hak, Umut Kalkan üç hak, Keşfetmek Lazım üç hak, Bursa on altı üç hak. Yarışmayı başlatıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi yarışmaya baktığımızda eğer kanalınızdaki aboneliği görmezsek ya yedek tahliliye geçeceğiz. Bize hemen ulaşmanız lazım. Son bir hatırlatma arkadaşlar. Birincisi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Binance vadeli işlemlere, Binance'e üye olmayanlar aşağıda kayıt linki var. Onunla üye olabilirler birincisi. Binance vadeli işlemler yani Binance Futures borsasına ilk kez giriş yapanlar bir referans kodu isteyecek. Buraya Türkiye yazarsanız arkadaşlar hemen yazın, yüzde on bir komisyon indiriminden faydalanabiliyorsunuz. Herkes okey ise yarışmayı başlatıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi U S D kazanacak kişi sayısı bir, yedek kişi sayısı iki. Kazananı belirliyoruz arkadaşlar. Butona basıyorum. Ee, takipten çıkarsa onu da takip edeceğiz Sinan. Ee, takipten çıkarsa bir dahaki yarışmaya hak kazanamayacak. Onu takip edeceğiz. Bir dahaki yarışmamız bayağı büyük ödüllü olacak bu arada. bin aboneye özel yarışmamız bayağı büyük ödüllü. Bunun bayağı bayağı üstünde bir yarışma olacak. O yüzden e, çıkarsa bir dahaki yarışmaya hak kazanamayacak zaten. Kazananı belirliyorum arkadaşlar. Evet, kazanan Yunus Taştan oldu arkadaşlar. Yunus da bizim iyi takipçilerimizden de.
Yayındaydı zaten.
Yunus Taştan yayında mıydı Yunus? yirmi U S D ödülü kazanan kişi Yunus Taştan. Yunus burada mısın? Yunus bizim iyi bir takipçimiz bu arada arkadaşlar. Onu tanıyoruz. Yani tanıyoruz dediğimiz buradan sürekli bize yorum atıyor. Başka videolarımıza da yorum atıyor.
Yayındaydı zaten.
Yunus Taş'tan kazanan. Yunus burada mısın? Yunus bize kripto para ara at gmail nokta com'dan ulaşabilirsin. Yarışmayı kazanan arkadaşımız yirmi U S D. Görüyoruz. Yunus burada mısın? Yunus bir yazarsa hemen hızlı bir şekilde. Arkadaşlar bin aboneye özel bakın çok yüksek ödüllü bir çekiliş yapacağız. Buradaymış. Yunus kripto para ara at gmail nokta com'a bir mail atar mısın? Ha, Yunus'u hatırladım bu arada. Yunus baya baya sağlam bir takipçimiz bizim arkadaşlar. Yarışma için de değil, bizi uzun zamandır takip ediyor kendisi. Ee, baya her videomuza da yorum atıyor sağ olsun. Her videomuzu da beğeniyor. Ee, yine de yani Yunus'un abone olduğunu biliyoruz ama yine de bir kontrol yapacağız yan bilgisayardan.
Yunus'a şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Yunus mailini bekliyoruz. Evet, Yunus kanalımıza abone arkadaşlar. Ee, size kontrol ettik. Siz de gidip Yunus Taştan'ın profilinden zaten görebilirsiniz bunu. Yunus Taştan'ın kanalımıza abone olduğunu görebilirsiniz. Yunus, ee, senin şeyini bekliyorum. Ee, mailinizi, mailini bekliyoruz. Sonra yayını. Evet. Yunus'un maili geldi arkadaşlar. Şimdi biz Yunus'la biz Yunus'la e, iletişime geçeceğiz. E, oradan Binance kullanıyordu galiba Yunus. Neyse Yunus yazıyoruz sana. Binance kullanıyorsan oradan senden bir U S D T hesap e, isteyeceğiz. Oradan yirmi U S D'ni göndereceğiz. Arkadaşlar herkesin iftar vakti. Yine güzel videolar için kanalımızı takip edin. Kanalımızda hem eğitici videoların yanında güzel, hiç kimsenin çekmediği videoların yanında bu tür ödüllü yarışmaları da sıkça yapıyoruz. bin aboneyi bir an önce dolduralım arkadaşlar. bin aboneye özel, bin aboneye özel e, büyük ödüllü birden fazla kişinin kazanacağı, böyle ciddi güzel miktarlar kazanacağı ödüllü yarışma düzenleyeceğiz. E, hepinizi e, o yüzden kanala abone olmayı ve arkadaşlarınızı davet etmeyi bekliyoruz. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Yine son bir kez hatırlatayım yeni yayına gelenler için. Bakın Binance vadeli işlemlere hiç girmeyen, Binance Futures'a girmeyenler, bu, bu videoları yapmamızı sağlayan, e, bize finansman sağlayan, Binance vadeli işlemlere girmeyenler Futures referral kod yerine Türkiye yazarsa videoların, videoların e, devamı gelecektir. Ödüller artacaktır. İlerleyen videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.